Merhabalar. Bugünkü konumuz haritalarda uzunluk hesaplama. Şimdi formülü size anlatacağım. Çok basit bir üçgen kuralımız var. Onu birlikte çizelim. Nasıl olduğunu görelim. Bu üçgeni bildikten sonra bütün soruları rahatlıkla yapabilirsiniz. Hiçbir zorluğu yok. Sadece şu üçgenin yerlerini çok iyi bilmeniz gerekiyor. O şekilde yapabilirsiniz. Şimdi GU ne demektir? İlk öncelikle onu söyleyelim. GU gerçek uzunluk, HU harita uzunluğu, ÖP ölçeğin paydasıdır. Ve ölçeğin paydası her zaman için santimetre ile gösterilirdi. Biz neyi bulmak istiyorsak onu kapatıyoruz ve formülümüz ortaya çıkmış oluyor. Şurasını çarpı olarak alıyoruz. Şuraları da bölü olarak alıyoruz. Ve böylelikle formülümüz rahatlıkla çıkıyor. Şimdi gerçek uzunluğu bulalım. GU kapattık ve ne çıkıyor? Harita uzunluğu çarpı ölçeğin paydası. Harita uzunluğu bulmak istiyorsam harita uzunluğunu kapatıyorum ve GU bölü ÖP. ÖP'yi bulmak istediğimde ise GU bölü ÖP. Bu şekilde rahatlıkla bütün soruları yapabilirsiniz. Basitten zora doğru şimdi soruları yapmaya başlayalım. İlk öncelikle size ne veriliyorsa onları yerli yerine not edin ve hangisinin olmadığı ortaya çıkıyor. Mesela burada GU yok. Formül nedir? HU çarpı ÖP ve ne yapıyoruz? Şuraya 5 tane sıfır koyalım. Size kolaylık olsun. Ve her zaman için şunu yapın. İlk başta 5 tane sıfırı silin. Size kolaylık olur. 1, 2, 3, 4, 5. GU'nun formülü neydi? Şuraya yazalım. İlk başlarda size kolaylık olsun. Çarpı ÖP. HU kaçtır? 6. ÖP kaçtır? 2. GU eşittir. Size 12 kilometre çıkıyor. Biz direkt baştan kilometreye çevirmiştik. O yüzden 2'yi buraya yazdık. HU çarpı ÖP 12 kilometreye denk geliyor.
Bu soruda da yine 1 bölü 300 bin ölçekli haritada 10 santimetre ile gösterilen bir yer gerçek uzunlukta kaç kilometredir diye soruyor. Yine baştan 5 tane sıfırımızı siliyoruz. Ve formülümüz neydi? GU eşittir HU 10 çarpı 3 eşittir 30 kilometre. Farkındaysanız saniyeler içinde soru bitiyor. Hani kolay bir konu aslında. Sadece bilmeniz gereken şu üçgende yerli yerine yerleştirdiğiniz zaman bütün formülleri rahatlıkla, soruları birazcık zorlaştıralım. İki aşamalı sorulara geçelim. Bu sorularda da öğrenciler takılabiliyor. Şimdi burada birinci harita, ikinci harita olarak adlandırdığınız zaman neyin olmadığı yine ortaya çıkıyor. Teker teker yazalım. Birinci haritada 2 milyon ölçek var. Harita uzunluğu 4, GU'su yok. İkinci harita ise 1 bölü 1 milyon ölçeğin paydası 1 milyon. Şunları yazalım. Ve ikinci haritada harita uzunluğunu soruyor. Farkındaysanız burada 2 bilinmeyen var. Şunu unutmayın her zaman. Mesela Kütahya Eskişehir arası her zaman için 120 kilometre ise 120 kilometredir. Haritadan haritaya değişiklik göstermez. O yüzden birinci harita ile ikinci haritanın GU'ları eşittir. Yani o yüzden bunu bulduğumuz zaman direkt bunun da GU'sunu bulmuş olacağız. Ve kuralımız neydi? 5 tane sıfırı siliyoruz. 1, 4, 5. Üçgenimiz neydi? Bunu her zaman unutmuyorsunuz. Her bir köşeye yazıyorsunuz aklınızın bir kenarına. GU nedir? 4 çarpı 20 eşittir. GU'su 80. Geldik buraya 80'i yazdık. Peki şimdi hangisi yok? HU'su yok. HU'nun formülü nedir? Şuradan baktığınız zaman yine 5 tane sıfırı silmeyi unutmayın. 1, 5. Kaldı 10. HU'nun formülü GU bölü, yani 80'in direkt altına 10 yazabiliriz. Ve direkt sadeleştirdiğimiz zaman HU'nun formülü 8 çıkıyor. Ben her zaman diyorum oran orantı yapmayın. Oran orantı yaptığınız zaman çoğunlukla sınav heyecanıyla karıştırılabiliyor. O yüzden birinci harita, ikinci harita olarak yaparsanız neyin olmadığı ortaya çıkıyor ve formülden de rahatlıkla yapabilirsiniz.
Yine şu soruya baktığımızda ise çizik ölçek vermiş. Biz bunu ölçeğini bulacağız. Ondan sonra normal yine ikili şekilde soruyu hesaplayacağız. 8 vermiş, sonundakini 32 vermiş ve çentikler arası 1 santime denk geliyor. Toplamı 5 olduğu için. Biz bunu uzun yoldan da yapabiliriz. Şu şekilde 5 bölü 40, o da eşittir 1 bölü 8. Çentikler arası 1 santime denk geldiğini biliyorsak direkt bu 1 bölü 8'i de yazabiliriz. 1 bölü 800 bin ölçeğe sahip olmuş oluyor. Ve harita uzunluğu şuraya yine yazalım. Ölçeğin paydası eşittir 8. 5 tane sıfırı silmiş kabul ediyoruz. Ve harita uzunluğu eşittir 6. Gerçek uzunluğu ne olmuş oluyor o zaman? Harita uzunluğu çarpı ölçeğin paydası 48 kilometre yapıyor. İkinci haritanın ölçeği 3 milyon 200 binmiş. Şuraya yazalım. 5 tane sıfır silinmiş halini yazalım. 32. Peki bize neyi soruyor? Harita uzunluğunu soruyor. GU'su kaç? 48. Burada 48 bölü 32 yapıyoruz. Bu soru buçuklu çıkıyor. Sadeleştirdiğimiz zaman 6 bölü 4 1,5 santime denk gelmiş oluyor. Şimdi alan hesaplamalarına geçiyoruz. Alan hesaplamalarında sadece fark eden ölçeğin paydasının karesidir. Genellikle buna çok dikkat etmeniz gerekir. Alan mı uzunluk mu olduğunu sorudaki kaç santimetre karedir diye o kareden anlayacaksınız. Bunda da fark eden hiçbir şey yok. Sadece şu kareyi unutmuyorsunuz. Mesela GA'nın formülü nedir? Tekrardan yazalım. HA çarpı ölçeğin paydasının karesi. Peki HA nedir? GA bölü ÖP kare. Peki ÖP nedir? Burada bir farklılık var. Karekök içinde almamız lazım ki kareden kurtarabilelim. Üçgeni yine bildikten sonra bütün formülleri çıkartabilirsiniz. Sadece soruda şu karesini almayı unutmayın. Bazen şu harita alanının karesini alabiliyorsunuz maalesef. Hayır, ölçeğin paydasının karesi alınacak. Şimdi diğer sorulara bakalım. Basitten zora doğru gidelim. Yine verilenleri bir kenara yazın. Ölçeğin paydası 500.000.
Harita alanı 5 santimetre kare. Neyi istemiş bize? GA'yı istemiş. Formülümüz neydi? Şuradan yine 5 tane sıfırı silmeyi unutmuyorsunuz. Ve GA eşittir 5 çarpı ölçeğin paydasının karesi. O da 5 çarpı 25'e denk gelmiş oluyor. GA eşittir 125 kilometre kareye eşittir. Bu daha basit sorular. Bunları direkt böyle basit şekilde sormayabiliyor. Yine ikili aşamada test kitaplarında çıkabiliyor. Onlara da bakalım şimdi. Şu soruya baktığımızda ise bize ölçeği soruyor bu sefer. Gerçek alan 8100 kilometre kare. Harita alanı 9 santimetre kare. Bize ölçeği soruyor. Ölçeğin formülü GA bölü HA karekök içindeydi. GA'mız 8100, 9'u alıyoruz ve karekök içinde böldüğümüz zaman 900 rakamı çıkmış oluyor. O da neyin karesidir? 30'un karesidir. Şöyle belirteyim. Ve direkt şunlar gittiği zaman bize ölçeğin paydası ama 30 çıkmış oluyor. Biz bunun üstüne 1 ekleyerek payda haline getirmiş oluyoruz. Ve sonunda da 5 tane 0 koyarak biz bu soruyu yapmış oluyoruz ve böylelikle 1 bölü 300 bin ölçeğini bulmuş oluyoruz. Şimdi ikili sorulara gelelim. Birinci harita, ikinci harita diye yine yazıyoruz. Ve bizden harita alanını istemiş. GA'ları yine biz bulacağız. Ve eşitti her zaman için GA'lar. Birincisinin ölçeği 200.000. Harita alanı 30. Formülümüz neydi? GA'nın formülü. Yine 5 tane sıfırı siliyoruz. GA eşittir HA çarpı ölçeğin paydasının karesi. O da 4 oluyor. O yüzden GA eşittir 120 kilometre kare. Geldik aynısını buraya yazdık. HA'nın formülü nedir? HA eşittir. Şu üçgeni dediğim gibi her zaman gözünüzün önünde bulundurmazsanız soruları yanlış yapabilme ihtimaliniz artar. Şuradan yine hatırlatalım.
HA neyi bulmak istiyorsanız onu kapatıyorsunuz. HA'yı kapattık. GA bölü ÖP kare. 5 tane sıfırı sildik. 1'in karesi zaten 1 olduğu için HA eşittir 120 santimetre kareye denk gelmektedir. Yani bu harita problemlerinin cidden hiçbir zorluğu yok. Sadece matematiksel işlemleri düzgün yapabilmek gerekiyor. Çarpma bölmeden başka bir şey yok. Bir de dediğim gibi yerli yerine yerleştirdiğiniz zaman hangisinin olmadığı ortaya çıkıyor ve soruda zorluk yaşamazsınız bu şekilde. Şu soruya bakalım. Yine aynı şekilde iki tane harita verilmiş. Biri 1 bölü 600 bin, ikincisi 1 bölü 300 bin. Birinde 10 santim, diğerindekini soruyor. Yine GA'yı bulmakla başlayalım işe. 6 kere 6 GA'nın formülü nedir? HA çarpı ÖP kare. O da 36'ya denk geliyor. GA'sı 360. Geldik 360'ı buraya yazdık. HA'nın formülü nedir? GA bölü ÖP kare. Yani 360 bölü 9. O da 40'a denk gelmektedir. 40 santimetre kareye denk geliyor. Bu da ikili işlemlerden sonuncusuydu. Şimdi eğim hesaplamalarına geçelim. Eğimin formülü H bölü L çarpı 100 veya 1000. Yüzde isterse size 100 ile çarpıyorsunuz. Binde isterse 1000 ile çarpıyorsunuz. Ve en önemli dikkat etmeniz gereken nokta ikisinin de metre usulü olması gerekiyor. Ve H nedir? Yükselti farkı. Onu da şuraya yazayım. H'ın neye denk geldiğini. Yükselti farkı. Aşağıya yatay uzaklık. Yatay uzaklık size direkt verilmeyebilir. Harita problemlerinde yatay uzaklık eşittir gerçek uzaklıktır. Bunu da unutmayın. Çünkü sorularda bu şekilde çıkıyor. Ve çarpı 100 veya 1000. Şu soruya bakacak olursak eğim eşittir yükselti farkı dedik. 2000 Eksi 1000 A ile B noktası arası 2000 eksi 1000 oluyor yükselti farkı. Ve yatay uzaklığımız bizim 2 kilometre. Bunu kilometre olduğu için metreye çevirmem gerekiyor. Ve yüzde diye sorduğu için sorumuz 100 ile çarpıyoruz ve sadeleştirmesini yapalım. Şuradan 2 tane gitti. Ve şurası 1000 kalmıştı. Şuraya yukarıya yazayım. Şuradan da bir tane daha 0 gitti. Bize %50 eğim kalmış oldu. Size izohipsli sorulardan bir tanesini ekliyorum şu anda. Bu soruda size direkt yatay uzaklığı vermiş ama yükselti farkını vermemiş. Burada püf noktası buranın 200'er 200'er çıktığını bulabilmelisiniz. Çünkü 800 4. çizgide 800 bölü 4 200, 200'er 200'er çıkmış ve L noktasına bakıyoruz. 800, 1000, 1200, 1400. K noktası da 0 olduğu için 1400 eksi 0 1400 olmuş oluyor. Yatay uzaklık 7 kilometre demiş. Bunu metreye çeviriyorum ve yüzde kaçtır demiş. Yüzde çarpıyorum. Şuradan 2 0 gitti. Şuradan da 1 0 gitti. Bize %20'lik bir eğim çıkmış oldu. Eğim hesaplamaları da bu şekilde. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki konuda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. İyi günler.